X yüz seksen ile iki yüz yetmiş derece arasında olmak üzere iki cos kare x artı iki sin x bölü sin iki x eşittir tanjant x denklemini sağlayan x değeri sorulmuş. Burada yarım açı kurallarını kullanabilirsiniz. Öncelikle sin iki x yerine iki sin x cos x yazıyorum. Tanjant x yerine de arkadaşlar sin x bölü cos x yazabiliriz. Daha sonra bunu bu tarafa çarparak atıyorum. iki cos kare x artı iki sin x eşittir. Bunu bu tarafa çarptığım zaman arkadaşlar e, coslar gidecek. iki sin kare x gelecektir arkadaşlar. E, buradan cos kare yerine bir eksi sin kare yazabilirsiniz. bir eksi sin kare x yazalım. Bu arada hepsinde iki olduğu için ikileri de sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. E, buradan bir eksi sin kare x artı sin x eşittir sin kare x ifadesi geldi. Hepsini sağ tarafta topluyorum. Buradan arkadaşlar iki sin kare x eksi sin x eksi bir eşittir sıfır oldu. Çarpanları ayırıyorum. Bunu iki sin x sin x şeklinde ayırdım. Bunu da bire eksi bir şeklinde ayırabiliriz. Bakın şöyle çarptığımız zaman ortayı verdi. O zaman yazarsam iki sin x artı bir. Buradan da sin x eksi bir eşittir sıfır gelecektir. Yani sin x ya bir olacak ya da sin x eksi bir bölü iki olacaktır. Bakın aralık olarak üçüncü bölge verildiği için sin x'i biz ne kabul edeceğiz? Eksi bir bölü iki kabul edeceğiz. E, sin x'in de eksi bir bölü iki olduğu değer arkadaşlar. yüz seksen artı otuz şeklinde yazarsak arkadaşlar e, buradan x değerini iki yüz on olarak bulmuş oluruz.